Tamam, ben Hı.
Evet arkadaşlar. Tamam sen söyle ta.
En son nerede kaldığımızı hatırlamıyorum diyecektim.
<laughs>
Daha yeni...
Ha, başlatmadın mı videoyu?
Hayır, başlattım.
Ha, tamam.
Ama birkaç saatlik aradan sonra 3-4 saatlik kafamda hiçbir şey kalmadı. En son ne yapıyordum ben? Eve geliyordum.
Abi in birazcık diamond falan bul bak. Ben evle uğraşıyorum, senin hiçbir işin yok. Veya odun kas, ne ortalıkta dolaşıyorsun <laughs> sen ya.
Tamam abi, onu da yaparız. Tamam, ben yatak getiriyorum.
Bekle
Ouch. Ouch. Aa, burada hayvan spawn duruyor lan.
Bu arada bizim öküz gibi yemek var ama hiç farm falan yapmadık. Ben bugün bu arkadaşlara evi tamamladıktan sonra farm öğretmeyi planlıyorum.
Hey. <laughs>
Oğlum bak o köpeklerin bana sataşırsa ta bak öldürürüm, bir saniye bile acımam.
Tamam tamam. Aman. Aman abi aman. Al bu arada sana. Umarım bu yeter.
Biliyorsun ben köpeklere acımıyorum.
Nasıl versek şöyle kendime birkaç tane bırakayım ne olur ne olmaz.
Abi benim yemeğim var.
Hayır, ben yemek bırakmadım.
Beni beslersen benimkinden olur mu ki lan, bana döner mi ki? <laughs> Bakın arkadaşlar işte köpekler sevişiyor. Ta köpeklerin sevişmesini göster.
Hayır, bekle ha.
Kaçırdın. <laughs> Oğlum ben dedim köpeklerim öyle.
Al işte iş.
Ta öldürürüm bak köpeklerini, gitsin. Otur şunları yere.
Oturun beyler.
10 saniyen var bak ta.
Oturttum, tamam. Git buradan. <laughs>
Git abi buradan uzaklaşınca köpeklerin de ışınlanıyor.
Hayır, ışınlanmayacaklar. Yürütmem lazım.
Bana saldırdıkları anda öldürürüm Taha.
<laughs> Yazık ya, annesi ve babası öldü.
Gelirse onu da öldürürüm valla.
Hayır, onu öldürme. <laughs> Pis katil.
<laughs>
Hayır, öleceğim.
Öldürdükten sonra hayır öleceğim diyor adam ya.
Abi kaç tane vurdun? Neyse. Saydın mı hiç kaç tane vurdun kılıçla?
Hayır sen vurdukça ben de vurdum.
İşte malsın. <clears throat>
Abi bak dedim o köpekleri yapma diye. En başından kötü bir fikirdi.
Evet, çünkü sana vurunca saldıracakları aklıma gelmemişti.
Evet çünkü sen de geri zekalı gibi bana vurup duruyorsun. Bu arada set yaptıktan sonra vurma abi, canları gidiyor.
Hadi canım.
Evet bunu geri zekalı gibi daha önce aynı haltı çok ettiğin için uyarmak zorundayım.
Tamam, setini çıkardıktan sonra öldürürüm o zaman seni.
Yani çok ezik bir adam oyunu başlatıp öğretseydim abi senden daha az hata yapardı kesin.
Siktir git. <laughs>
Abi gel şu itemlerin altına bak. Yanlışlıkla alacağım sonra. O benim şu vardı şunu da ver.
Ver. İtemlerimi ver Nihat. Nihat itemlerimi ver.
Hiçbir itemini almadım. Sadece XP'lerini.
Of abi levelim gitti ya. Ne? XP'lerimi mi aldın?
Yanlışlıkla. Oğlum git bak vallahi zorla <laughs> kaşınıyorsun sen de.
Oğlum daha benim kılıcım bile yok. Iron kılıç yapacağım kendime.
O kadar ayranın var mı?
Var.
Vay hayvan var. Abi evin tabanını şimdi taştan yapacağım. Duvarlarını tahtadan yapacağım.
Valla bilmiyorum. Ben ev yapılana kadar dönmeyi düşünmüyorum. Bu arada
Tam git yana torç moç lazım olacak her şeyi al. Tahta da al. Defol git gelme bize.
şeyi başlattın mı bu arada?
<laughs> Diamond bulmadan gelme.
Şeyi başlattın mı?
Neyi? Hayır başla. Onun için videoyu başlattım mı diye sordum.
Tamam ya, şimdi başlatıver.
Tamam bekle o zaman biraz. It will take a while. Yatakları koysana şimdi yatağım.
Mantıklı. İşte arkadaşlar böyle yatak yapıyorsunuz. Herhangi bir wool rengi koyabilirsiniz mesela şu şekilde.
Farklı da olabiliyor wool renkleri.
Evet yani yine aynı yatak aynı yatak, hiçbir şey fark etmiyor.
Aynen öyle. <clears throat> Başlattım kanka.
Güzel. Kaç dakikalık yaptın?
15.
Tamam.
Arkadaşlar bundan sonra Taha'nın benimle çektiği videolar 15 dakika. 15 dakika.
Ya 15 dakikaya yakın şeyler olacak yani.
Yani genelde. Abi niye oraya yattım? Ben evin içine yatmayı planlıyorum.
Abi daha evi yapmadık ki. Daha abi tamam ben burada yatacağım.
Sal abi. Benim yatağım gün batımına bakacak.
Hayır ben burada yatacağım.
Tamam benim yatağım gün...
Şerefsiz yatağımı ver.
Al. Ben gün batıma bakarak yatacağım.
Gün batımı mı? Battı bile lan. <laughs> Ay.
<laughs> Hala güneşin ışıklarını görebiliyorum.
Ay, çok güzel gözüküyor şu anda.
Hadi.
Tamam sakın kırma yatağımı.
<laughs>
Of of. Şimdi yani yatağı kırınca ne oldu abi? Ben burada spawnlanmak için koymuştum yatağı. Aa bu arada ben neyse onu bir dahaki sefere yapacağım.
Bak git yaparsın işte.
Öldüğümüzde şey sign olarak chestler çıkacak ya, onu yapacağım.
Tamam çok iyi. Kanka şimdi bana acil taş lazım. Ama çok değil, taban yapacak kadar. Ve evin büyüklüğünün kaç olmasını istiyorsun? Kaça kaç?
Bilmiyorum. Çok büyük olmasın yeter.
20'ye 20 yapıyorum tamam mı?
Abi 20-20'ye çok fazla abi.
Abi kaç yapayım o zaman? Abi 20'ye 20'den daha küçüklere bana çok <laughs> küçük geliyor.
Abi abi tek gitteki evimiz 20'ye 20 falan değildi mesela.
Tamam abi. Tek tek evimize yap.
Onun gibi yap abi. Onun büyüklüğü yeter bana. Hayır yani büyük yapınca da çok çirkin gözüküyor.
Ayrıca nasıl ok yapıldığını da göstereyim hazır şeyler varken, itemler varken. Lanet olsun. Bu arada şuraya 64 tane cobblestone attım ama başka cobblestone'um yok.
Oh my god, give all it.
Şuraya böyle. Bunu şöyle. Ve bu değil tabii ki de. Feather'ı buraya. Oh yeah. Tamamdır. En azından azıcık daha okum var. Tamam gibi. Ne olur ne olmaz, bir en azından bir şeyler yapayım ya. Bir de herhangi bir zırh parçasını yapayım.
Bak gördün chest'i ne kadar güzel ayarlamış.
O da böyle olsun. Yeah, <laughs> İğrenç gözüküyorum.
<laughs>
<laughs> Kanka sen Just Cause 2 oynadın mı hiç hayatında? Tabii ki de oynamadın.
Evet, oynamıyorum. Ve bu bir ezikleme sebebi değil.
Peki eziklemiyorum zaten. Hook shot biliyor musun abi? Hook.
Nasıl bir şey?
Basketboldaki değil ama.
Ya nasıl bir şey olduğunu söyle, anlat.
Herhangi bir yere atıyorsun abi. Sonra oraya gidiyorsun. Ya bir ok attığını düşün abi. Oku ışınlanıyor sonra.
Abi bu Minecraft modu mu?
Evet.
Wow. Abi sen Lissandra desene şuna işte.
Ama ben duvarlara falan tırmanıyorsun işte onunla. Spider-Man gibi düşün. Ama direkt gidiyorsun. Sallanmıyorsun öyle salak gibi. Bu arada ben buralarda bir yerlerde mağara görmüştüm galiba ya.
Ta Müzik cobblestone'ları çok sık yapmıyorum.
Hı.
Yani yine sıklar tabii ki ama.
Umarım, neyse. Ben dediğim gibi eve gitmeyeceğim abi sen bitirene kadar.
Tamam abi, gelince de trip atma. Bu muydu yani yapacağını? Sen asla öyle bir şey demedin.
Öyle diyeceğim. Evet demedim. Bak bakmıyorum bile şu an eve. Seni gördüğüm anda kafamı çevirdim.
Cobblestone var mı?
Yok.
Oh, fuck this shit.
Kendin kas.
Double fuck this shit. Abi oyun benim sabrımı sınıyor sanırım.
Hı.
Taş kazmaya giriyorum. Anormal bir şekilde dörtler çok derine kadar gidiyor. Ondan sonra bir anda gravel geliyor.
Çünkü dağın üstünden kazı. Dağdan kazıyorsundur.
Dağın üstünden falan değil abi, aşağıya indim. Bu arada inebileceğim kadar Bedrock'a kadar inmeyi planlıyorum.
Tamam.
Veya vazgeçtim, çok kötü bir fikir. Onun yerine
Oh yeah, tamam. Buldum. Burası girdiğimiz yerde ama değil mi ya? Vadi var. Vadi var çünkü orada. Ama yok, o bu kadar derin değildi. Havayı göremiyordum.
Ve bu da zırh yapmanın yararları arkadaşlar. Böylece de yarım canla hayatta kalabiliyorsunuz zırh sayesinde.
<laughs>
Yani.
Ta niye mal mal sesler çıkartıyorsun?
Korkuyorum çünkü abi. Şu an Ice Tea dökerken bardağa birazcık zor olabiliyor.
Abi kurtulduktan sonra dök.
Hı. Yok kanka ya.
Allah Allah.
Ölürsem öleyim, ne olacak? <laughs>
Allah Allah. Senin yatak duruyor mu hala orada?
Evet duruyor.
Geber.
Sakın kırma şerefsiz gibi. Oh, abi bu arada bayağı bir yüksekten düştüm yani. Ölmemem çok garip. Ve ben kesin öldüm dedim yani. <laughs> Ay.
Bu arada kanka buraya küçük bir şey, küçük bir oda gibi bir şey yaptım. Bunu nedir veya
Hayır abi, nedir uzağa yapalım lütfen.
enchantment olarak kullan. Neden, ne alaka?
Şu ses. Bu sesi duymak istemiyorum.
<laughs>
Hayır. Lanet. Damn it.
Bu arada tabi bu aralar tekrar Gmod çekelim mi abi? Çünkü vaktimizin çoğunu Gmod oynayarak harcıyoruz.
Of, bilmiyorum ya. Ama kesinlikle şu bizim hep oynadığımız serverda oynamak lazım abi. Orada çünkü çok fazla kişi oluyor. Kalabalık olmayan da değil de kalabalık olmayan bir serverda çekmek lazım.
Abi orada bir kere biz ünlü gibi bir şeyiz yani.
Aynen.
Serverda hepimizin rankı var. Beyler ben server veteranım. Taha server extreme veteran.
İşte Nihat'tan daha iyi olunca.
Daha iyi olmakla alakası yok. Ben dükkana gidiyorum. O akşama kadar evde karı gibi oturup oyun oynuyor.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Oynamıyorum.
Öyle öyle.
Oynamıyorum.
Az yüz yamultma.
Half-Life 2 oynuyorum ben şu anda.
<laughs> Abi Half-Life'in en ezi var ya, onun multisi kadar zevkli bir oyun yoktur belki de.
<laughs>
Tabi hileler olmasa.
Yo, hilesi de çok eğlenceli. Ha tamam.
Abi zaten hilesiz eğlenceli diyorum.
Aynen. <laughs> Of.
Tabi bazen yani.
Hayır sus.
Bir dakika.
Duymak istemiyorum, kapa çeneni. Hayır Nihat. Hayır Nihat.
Shut the fuck up asshole.
Tamam. Of. Ouch. Woo, Enderman. Ve Creeper.
Like an Enderman.
Minecraft style.
Stevie. Siktir git lan Enderman. Pis, pis.
Ouch, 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 ouch. Motherfucker come here, ha? Motherfucker, motherfucker.
Abi örümcek kesince hiç ekstra özel bir şey demiyor değil mi?
Ben daha yeni acı çekerek öldürdüm Enderman'ı. Abi Enderman çok kötü bir ses çıkarıyor ya. Sinirim bozuyor.
Aynen ya, önceden öyle iğrenç ses yoktu Enderman. Ha, en iyisi Creeper'ın çıkardığı ses, hiçbir şey.
Hı.
Başta bir grass'la yürüme sesi geliyor, ondan sonra
<laughs> Aynen, sonra da bir anda sövmeler falan var.
uçuyorsun ondan sonra.
<gasps> Oh my god. Son anda bir şey yukarıdan uçtuğunu gördüm.
Abi
Creeper'mış.
<laughs> Abi ya, bu Creeper'ları aslında tam traitor gibi.
<laughs> Dayı.
Adam arkadan sessizce geliyor. Ondan sonra adam bir daha yüzünü görmüyorsun.
Cihat bomb.
<laughs> Aynen öyle kanka. <laughs> Bu arada odayı anormal bir şekilde salakça büyük yaptım. Ya aslında büyük olmaz salakça değil de. Bu arada kanka ben gidip o Temple'daki Mossy Cobblestone'ları toplayacağım, haberin olsun.
Tamam. Bu arada iron'ları atlamayayım değil mi ya? Bazılarını atlıyorum çünkü.
Abi atlama, tamamen topla iron'ları. Bende iron hiç yok gibi bir şey. Ben mağaraya neredeyse hiç girmedim bu sefer.
Abi bu arada en üstteki furnace'a bir bakar mısın?
Ne var içinde? Bir sürü iron mı var?
Ha, yani birazcık var. Yetmez mi o?
Abi yetmeyebilir ya.
Tamam ya, ben en azından
Iron her boka lazım oluyor çünkü biliyorsun.
tamam ya. Bayağı bir toplarım yine de. Çok kolay değil maalesef iron toplamak.
Abi benim Iron pickaxe'im kırıldı kırılacak yani. Bakalım kaç canı kalmış. 21 canı kalmış. Bu odayı tamamlayamam ben.
İki creeper. Jeez. Neyse ki iki çakıyor yani ok. Ki okum yok. Bak ya, ölmedim.
Bu arada abi ok zırhlı adama ekstra koruma. Yani adamın zırhı olsa bile ok aynı damajımı yapıyor.
Nasıl yani?
Bayağı atıyorum, ben de Iron set var.
Hayır.
Adam bana ok atıyor. İki daş, iki <laughs> daş, iki diş, iki diş can düşüyor kanka.
Hayır abi, öyle bir şey yok.
İki daş değil. Kaç? Beş tane kalmış.
Ya normalde zaten oku tam olarak charge'ladığında iki çakıyor ya player'lara, değil mi?
Evet, set olunca da iki çakıyor diye biliyorum. Daha doğrusu Hunger Games bana bunu öğretti abi.
Hayır.
Ben de Iron set var. Ben ok yapamamışım. Iron şey Diamond kılıç yapmışım onun yerine. Adam bana okla bir çakıyor abi. İki diş can gidiyor. Sonra gidip adam yanına adamı
<laughs> Öküz gibi takip mi ediyorsun adam?
yok lan adamı öldürüyorum. Sonra da arkadan bir şerefsiz geliyor.
İtemlerini topluyor adam, kaçıyor.
<laughs> Ben adamın itemlerine bakarken beni kesiyor.
Oh! Oh!
Tın tın tın.
Oh!
Bu arada o kadar saçma bir yere yaptım ki end portalı.
İşte o benim <laughs> oyunun sonuydu arkadaşlar, daha yeni. Azıcık daha ilerlesem. Ha, lava düşmek üzereydim abi.
Abi
Hı.
sakın öyle bir hata yapayım deme en son. Eve gelmedin değil mi daha?
Ay.
Gelme sakın.
Hiç gelmem daha.
Oğlum benim bir sürü yemeğim var ha.
<laughs>
Bu arada bir ara videoyu durduru.
Oha, 50 tane hayvan hayvan. Oğlum sen hayvan gibi iron lootlamışsın.
Evet abi, bende az iron yoktu. Şimdi
Abi coal coal. Sende kaç coal var şu anda?
24 tane var.
<laughs> Kanka coal kas.
Kazmıyorum. Abi stick'im olsa şey yaparım. <laughs> Torch yaparım. O kadar fakirim yani. <clears throat> Aa, şu an ekranı göremiyorum bardaktan dolayı.
Ya abi
Hello there. Oh yeah. Ho ho. Bu arada şu kılıç kullanırken sağ tuşa basmak çok saçma bir şey değil mi?
eğer creeper patlıyorsa yapacak bir şey yok. Yani kanka istersen sana iron pickaxe verebilirim.
Onun yerine koy. Bende var bir tane ya.
İşte ya bir tane daha istersen diye.
Bilmem.
Çabuk gel, gün batımı.
Yani.
Tamam abi gelmesin.
Oh fuck.
Gel. Sakın. Ev hakkında spoil demeni istemiyorum.
Zaten gelmez.
Keşke yatağı yanına alsaydım, mağaranın içine yatardım.
Şimdi azıcık gece çalış bakalım. Azıcık mesaiye kal.
Olacaktı ya. Tabii mesaiye kalacak. Aslında çocuk besliyorum ben. Sen bilin ki çocuk beslemek ne değil zor bir şey. Bak görün mü?
<laughs> Benim boğazımda kaldı.
Sonsuza.
<laughs> Ölüyorum.
Ha, öyle olur işte. <laughs> Ha ölüyor.
<coughs>
Ha abi bir şeycikler anlat adamlara. Yani adamlar öylesine izleyecek. Tabii izlerlerse.
Nihat'ın gerçeklerle. <laughs> Ay. Ne diyeceğimi bulamadım, lanet olsun.
Aynen Nihat'ın gerçeklere deyip kaldı.
Abi aklımdan bir şey geldi sonra bir anda gitti ya. Bu kadar moral bozucu bir şey olamaz. Abi bu arada Diamond'a çok yakınmışım gibi geliyor.
Kaçıncı kattasın? F3'e basıp öğrenebilirsin. 20. katın hizalarında falan çıkıyor adam.
Hangisi, Y mi?
Bekle, Z olması lazım.
Hayır abi, Y.
Bir dakika.
Değil mi? 443. kattayım.
Evet Z. <laughs> Tamam tamam tamam.
Ah ah.
Abi ben bütün mozi cobblestone'ları topluyorum, onların hepsini diğer eve. Hayır Taha. Hayır, lava düştün Taha.
Yanında neler vardı? Bari iyi bir şey var mıydı?
Abi diamond yoktu.
Ne vardı?
<clears throat> Item.
Yani kaliteli neler vardı? Kaç iron vardı?
25 falan iron vardı abi.
Gidip tekrar alamazsın zaten.
Of, gidiyorum.
Nereye gidiyorsun sen? Oğlum salak mısın?
Belki alabilirim, belli olmaz.
Fuck this shit man.
Ama tabii nerede olduğunu hatırlamam kadar.
Arkadaşlar bu arada ben tekrar daire çekmek istiyorum. Çünkü banka geldi. Çok mutluyum.
Ha, cidden. Ben de çekmemek istiyorum daha çünkü en son salak gibi öldük.
Evet çünkü ta sen götleksin.
En son salak gibi öldük.
Abi işte onun için Minecraft videosunu çektikten sonra antrenman yapalım diyorum.
Aa, tamam, antrenman yapabiliriz ama Mob of the Dead'de. Abi bak diyorum, Mob of the Dead videosunu çekelim. Sonra bütün zombi haritalarında rekor denemesi yapacağız zaten. Hayır, burası değil, lanet olsun.
Ev ne kadar yüksek olsun?
Bilmiyorum, kafamın çarpmayacağı kadar. <laughs> Ve zıplayabileceğim.
<laughs>
Yani abi 2 olmasın. 2 olunca zıplayamıyorsun.
Fuck this shit.
3 olmasın. 3 çok kısa geliyor. 4 fena değil. O da yetmezse 5.
Abi adam 4 dedi ya. Ve Taha videoyu kapat.
Ha. Bekle.
Hemen aç ondan sonra.
Hayır lan.